Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 25-31 Aralık haftası Aslan burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirirsiniz. İyi dileyelim, iyi olsun. Gökyüzü olarak bu hafta Aslan burçlarını neler bekliyor derseniz aslında bu haftamızda neler var? Şöyle hemen bir kere daha kontrol edeyim. Biraz evlilikler konusunda kendinizi sıkışmış, kararsız ya da ilişkilerinizle alakalı hissedebilirsiniz. Burada beklenti içinde olduğunuz konulardan çok bir şeyleri değiştirip dönüştürmek istiyorsunuz. Bunun mücadelesini verebilirsiniz. Parasal konular için de aslında aynı şey geçerli. Beklentiler yoğun çıkıyor. Şimdi falımızda neler var? Şöyle bir aşk, ilişkiler, ardından da parasal konularda haftayı bir değerlendirelim. Bakalım neler var bu hafta. Sağlık konularına bir bakalım önce. Var mı? Çünkü bir şeyler var. Çocuk görseli ve bacaklarda ağrı görseli. İki görsel var burada. Çocuklar zaten artık kış geldi mi döne dolana hastalanıyorlar. Hele gene 2 tane 3 tane çocuğu olanlar herhalde bir hastalıklı 3 haftayı bitiriyorlardır ya da 2 haftayı. Sırtınızda çocuk yükü görselleri, hastalanmış görsellerde çıkıyor bir. İkincisi bacaklarda ağrı, baldır bacak bölgesinde ağrı, ayaklarda ağrı görselleri var. Bunun haricinde çok büyük, çok büyük demedim, yanlış oldu. Bir topluluk içerisinde çok ayakta durduğunuz görselleri de var. Bilemiyorum, siz bunu hayatınıza oturtmaya çalışın. Şimdi ilişkilerde yeni bir başlangıç. Bir bitiş yaşandı ya da bazı konular, sorunlar çözülmeye çalışıldı. Bir başlangıç yapmak istediniz. Bir şeyleri konuşmaya çalıştınız. Bir şeyleri düzeltmeye çalıştınız. Pazartesi günü ikili ilişkiler konusunda bu arkadaş, sevgili, eş, ikili ilişkiler, sevdiğiniz, en değer verdiğiniz kişi diyebiliriz buna biz. Belki anne, baba. Bir şeyleri düzeltmek için yeni başlangıçlar yaptığınız bir hafta sonunu geçirdiğiniz görünüyor. Bir şeyleri düz, yoluna sokma, toparlama gibi gibi konular var. Pazartesi günü de aslında yapmış olduğunuz bu konularda karşılıklı ufak tefek konuşmalar var. Biraz aranızda mesafe var. Sanki iki taraf da birbirini anlamak için biraz izliyor görselleri var. Burada sorunlu bir konuşmadan çok iki tarafında beklenti içinde olduğu konuların aktif olduğu bir pazartesi var. İşte size yazmasını beklersiniz, sizinle konuşmasını, size iyi bir şey söylemesini gibi gibi durumlar var. Burada kötü değil, sadece beklenti içinde, iki tarafta beklenti içinde yalnız. Salı gününe geldiğimiz zaman salı günü biraz şeysiniz, beklentiler daha da büyümüş.
Yani burada sanki böyle bir kayanın üstünde oturmuş, kafanızda birçok konu, karşınızdaki kişiyi de biraz inceltmiş, biraz böyle yapmaz bunu ya, ben bunu bekliyorum ama bundan da bir hayır gelmez, bu beklentilerimi karşılamaz der gibi çıkıyorsunuz. Burada biraz sinirlenmiş, biraz üstten bakan, hani biraz da gözünüzde küçülttüğünüz bir kişi olarak görüyor. Bakın pazartesi gününe bakın, salı gününe bakın. Yani pazartesi günü sanki sabırla bir bekleyiş, salı günü ise yok ya bundan hayır gelmez görselleri var. Çarşamba günü geldiği zaman, hatta çarşamba, perşembe gene konuşmalar aktifleşiyor. Burada aktifleşiyor derken biraz sinirli, biraz agresif konuşmalar yaşanabilir. Çünkü beklentiler karşılanmamış, haklı olarak karşı taraftan bunun hesabı mı sorulacak? Ya da bu konular açılacak, bu konularla ilgili tartışmalar mı yaşanacak? Ama sonuç olarak kafanızda çok fazla bıdı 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 konu ve bu konuları çözecek bir kişi, ama o da pasif görsellerde çıkıyor. Şimdi siz bazı şeyleri buna söyleyeceksiniz. Yalnız niye geçmişten alıp bugüne koyuyorsunuz? Hani şunları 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 yapmıştın. İki kişiye bağlı bir konuşma var çünkü. İşte annenle ilgili, babanla ilgili, arkadaşınla ilgili şunları şunları yapmıştın. Neden benimle ilgili yapmıyorsun mu diyorsunuz? Birilerini öne sürerek ondan bir beklenti içinde görünüyorsunuz. Arada biraz sıkışmış görünüyorsunuz. Belki sizin ailenize ya da arkadaşlarınıza bir laf söyledi. Hani bunun hesabını mı soruyorsunuz? Ama burada karşınızdaki kişiye direkt yüzleşme. Sen bunu bunu demiştin ya da sen niye böyle davranıyorsun der gibi çıkıyorsunuz. Burada karşınızdaki kişi önünüzde durmuş, ikili konuşuyor. Burası da ikinci handikap. İkili konuşuyor arkadaşlar. Bu ikili konuşmasından da rahatsız olacaksınız. Ama iyi niyetli düşünüyorsunuz gene ki <laughs> sonrasında gene bir açık kapınız var. O açık kapıda konuşmalar biraz daha rahatlıyor. Yani söyleyip söyleyip beklenti içinde olup beklentileriniz karşılanmadığında da olan da budur bakalım ne olacak der gibi çıkıyorsunuz da diyebilirim. Çünkü burada döne dolana döne dolana konuşuyorsunuz ama karşılığını alamıyorsunuz. Bu karşınızdaki kişinin kafası nerede böyle? Ya da çok mu basit alıyor? Siz mi büyütüyorsunuz acaba kafanızda? Ya da sizin kafanızda büyüttüğünüzü mü düşünüyor gibi gibi düşünebilirsiniz bu konuyu. Böyle bir çekişme haliniz var. Burada ayrılık yok ama uzlaşamama var. İşte birbirini sevmeyen insanlar değil de seven insanlar ama önlerine aldıkları konular biraz hayatlarını değiştirmek adına, adım atmak adına tartıştıkları konular gibi duruyor. Ama hafta sonu topluluk içerisinde çok keyifli görünüyorsunuz. Hediye var. Ondan sonra çok güzel konuşmalar var. Bazı kişilerle hatta şöyle bir süredir konuşmadığınız bir arkadaşla topluluk içerisinde ya da birileriyle iletişime geçeceksiniz. Çok keyif alacaksınız bu iletişimden. Bu var. Elinize bir asa almışsınız güzellik için. Olumlu davranacaksınız, olumlu konuşacaksınız, bir şeyleri iyi yaşamaya çalışacaksınız da diyebilirim. Hafta sonu toparlanıyor arkadaşlar. Çok şükür diyelim.
5-25'inde iş konularına bakalım. Bir ayağınızda para, bir ayağınızda bilinmezlik var. İş yerinde bir bilinmezlik var. Bunu böyle baya baya elinize almış, karşınızda bir kişiyle konuşuyorsunuz. Aranız çok temiz ama siz çok düşünceli ve kaygılı, hatta sırtında yükleri olan bir kişi olarak çıkıyorsunuz. Bir iki kere bir beklenti içine girmişsiniz ve bu beklentileriniz karşılanmadığı için aslında bugün iş ve para konularında karşınızdaki kişiden artık bir netlik bekliyorsunuz. Ve bu netlikle alakalı da karşınızdaki kişiyle bir konuşmanız net var. Bu konuşmada karşınızdaki kişi biraz eğilmiş duruyor. Aslında haklısın, tamam, bir şeyleri çözmem lazım der gibi. Bu kişi bu konuşmanın sonucunda bunları çözer mi? Çözer. Çünkü bu hafta aslında konuştuğunuz konular her neyse pazartesi günü, salı, çarşamba, perşembe büyük çözümler var. Hatta cumaya geldiğimiz zaman gene 5'indeki konuşmaların akabinde ortada bir kalp görseli var. Bu kalp bir şeylerin yenileneceğini, bir şeylerin daha bir akışkan olacağını, daha bir hızlı gelişeceği anlamı taşır. Burada da aslında siz iş yerinde beklenti içinde olduğunuz konularda güzel cevaplar alacaksınız demek. Bana kalsa iş yerinde ne beklenir? Ne beklenir? Düşüneyim. <laughs> Para beklenir. Bir. İki, bulunduğunuz alanın biraz daha, yani çalışma alanının biraz daha rahat olması beklenir. İki seçenek geliyor aklıma. Siz seçeneklerinizi kafanızda canlandırın ama konu neyse, konuşmayı düşündüğünüz konu neyse bununla ilgili çok güzel sonuçlar alacaksınız. Abartacağınızı düşünmüyorum. Hatta konuşmalarda ufak tefek tartışmalar ama bir dakika dediğiniz durumlarda söz konusu olabilir. Hakimiyet sizde. Konuşmada bir kere siz bu konuya daha hakim, istekleri net olarak söyleyeceksiniz. Ve karşı taraf biraz önünüzde eğilmiş olduğu için sizin isteklerinizi kabul edeceğini düşünüyorum. Yeni iş başlangıcı var mı derseniz, hani bu hafta bir iş görüşmesi olur mu derseniz eğer, beşli bir rakamla eğer bir iş talebinde bulunduysanız bunun karşılığını bu hafta almaya başlarsınız ama süreç hani öyle bu hafta hadi başla gel değil de bu haftadan sonra konuşalıma dönebilir. Çünkü cuma günü bile bir konuşma yapabilirsiniz. Hani bir pazartesi konuşma yapıp akabinde de cuma günü tekrardan yeni iş bağlantısıyla alakalı konuşmalar aktif. Burada yalnız çok güzel görseller olduğunda tekrar dile getirmek istiyorum. Hayrınıza olan konuşmalar yapacaksınız. İş ve para konularında aslında sözün özü bu. Bu hafta sizler için. Evet, bu kadar burası. Bir de şey söyleyeyim hemen şurada arkada gördüm şunu dökerken. Bir kişi sizden bir şeyi gizliyor iş yerinde. Bir arkadaşınız. Sanki eline bir şeyi almış, size göstermemeye çalışıyor. Bir de o var arkadaşlar ama sonradan öğreneceksiniz bunu. Direkt ilişkiler.
Şimdi buradaki ortadaki görselde arkadaşlar bakın burada bir kişi var. Karşısında da bir kişi. Yalnız bu kişinin yanındaki kişi kim? Şurada. Şimdi burada evli değil bir kere. Bekar. İki kişi. Bir tanesi ya boğa ya koç burcunda birisi. Şimdi sizin tarafınızdan bir kişi bu kişiyle bir konuşma yapacak. Sizinle alakalı. Bakın çok farklı bir şeyden bahsediyorum. Çıkana göre mecburum bunu söylemeye. Şimdi bir süredir sevgilinizle sıkıntı yaşadınız ve bu sıkıntılarda çözüm bulmaya, yeni başlangıçlar yapmaya çalışıyorsunuz. Yalnız karşınızdaki kişi çok inatçı. Dediğim dedik, çaldığım düdük birisi. Kendine göre sorunları var. İşiyle, ailesiyle, neyiyle ise. Sizin ortak bir arkadaşınız bu kişiyle yapmış olduğu konuşmalarda aracılık edecek. Bu kişiyle yapmış olduğunuz konuşmalarınızda. Ara bulma, bir şeyleri düzeltme, sorunu ortadan kaldırmaya çalışma gibi durumları var bu kişinin. Ve bu kişi aslında sizin hayrınıza bazı konuşmalarda yapacak. Karşınızdaki kişi ne kadar inatçı olursa olsun sizinle güzel şeyler diliyor. Bunları yalnız söylerken niye kötü tarafından söylüyor? Niye kötüyü önce söylüyor da sonra dileklerini söylüyor onu anlamış değilim. Bu sıkıntıları önünde tuttuğu, inat ettiği konular her neyse biraz onlara çok fazla dalmış görünüyor. Siz bekleyiş içerisinde, ki uzun süredir bekliyor da görünüyorsunuz aslında ama bekleyiş içerisinde görünüyorsunuz. Yeni bir umut, yeni bir niyetle alakalı güzel bir gelişme yaşayacaksınız bir kere. Bu bir. Ama aracı gerekiyor yani. Siz zaten ona dokunuyorsunuz ama o aracı olmadan bu kişinin size karşı olan güzel niyetlerini öğrenmeniz çok zor. Arkanızda da birçok kişi bu ilişkiyle alakalı sizden olumlu cevaplar bekliyor. Burada bugün, yani bu tabağımızda bugün iş konuları yok. Direkt ilişki, bu tamamen spontane bir görsel arkadaşlar. Yani bu evlilik olarak değerlendiremiyorum bunu çünkü araya giren birisi var. Belki evlilik olarak da değerlendirilebilir mi? Sizin bir şeyleri yeniden başlamanız, birçok sıkıntıyı atlatmış olmanıza rağmen artık birbirinizi görmediğiniz, işte birbirinizi farkına varmadığınız, acaba aramızda hala da sevgi var mı dediğiniz konularda bir yardımla birlikte bir cevap bulacaksınız. Biraz ayrışmışsınız bu aralar. Biraz ayrı kulvarlarda inat ettiğiniz görünüyor. Ama bu hafta sonu özellikle tekrardan bir kişinin de desteğiyle bir araya gelip bazı başlangıçlar yapacaksınız. Topluluk içerisinde zaten hafta sonları her türlü çıkıyor. Bir de L harfini direkt görüyorsunuz herhalde. Bu L hayatınızda ne gibi bir etkisi vardır? Belki karşınızda, belki de sizin isminizde bu harf olabilir. Evet sevgili dostlar, bu haftada aslan burçları aslında bu şekilde görünüyor. Güzel olanlar sizin olsun, kötüleri de evrene gönderelim. Sağlığımız, sıhhatimiz, huzurumuz daim olsun arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun diyorum. Günlük fallarımda tekrar kutlayacağım ama bu hafta son olduğu için, bu senenin son falı olduğu için. Yeni yılınız da sağlıklı, sıhhatli, keyifli gelsin inşallah. Güzel bir yıl diliyorum. <laughs> Deniyorum diyecektim tam. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.